Sevgili biricik canım öğretmenlerim, bundan önceki soruda sayı hissinden bahsetmiştim. Sayı hissinin tam olarak zihninize yerleşmesi için bununla ilgili yine kendi hazırladığım bir soru daha çözmek istedim. Sayı hissi bazı kaynaklarda sayı okuryazarlığı veya sayı aşinalığı olarak da ifade edilir. Özellikle sayısal içerikli problemlerde sayıların esnek ve akıcı şekilde kullanılması sayı hissini ifade eder. 5 tane alt becerisi bulunur. Şipşak sayılama, sayının göreceli büyüklüğü, bağlamsal tahmin, algısal tahmin ve zihinden yaklaşık hesap. Şimdi sorumuza bakalım. Erken çocukluk döneminden itibaren çocuklarda temel matematiksel becerilerden biri sayı hissi kavramıyla ifade edilir. Çocuklarda sayı hissine yönelik alt becerilerden biri de sayının göreceli büyüklüğü olarak ifade edilir. Aşağıdakilerden hangisi sayının göreceli büyüklüğünü ifade eder diye sormuşum sevgili canımın içi arkadaşlarım. A. 5'ten küçük çoklukların bir bakışta tam olarak algılanmasıdır. Buna ne isim vermiştik öğretmenlerim? Hatırlatın bana. Ne isim vermiştik buna? Evet, buna şipşak sayılama adını vermiştik sayı hissi içinde. B. Bir sayının içinde bulunduğu ortam ya da duruma göre az, normal ya da çok olarak nitelenmesi. Buna ne demişti? Bundan önceki soruda Ömer Hoca, hatırlayın. Bakın, ortam ya da durum. Yani bağlam, buna bağlamsal tahmin adını vermiştik. C. Verilen bir sayının zihinde oluşan sayı doğrusu üzerinde yaklaşık bir aralığa yerleştirebilmesidir. Arkadaşlar, sayı doğrusu çalışmasını nerede yaptık? Evet, sayının göreceli büyüklüğü içerisinde bunu yapmıştık. Soruda da zaten Ömer Hoca bunu sormuş. Sizden istediğim cevap bu yüzden C seçeneği olacaktır. Ayıp olmasın, diğer seçeneklere de bir bakalım isterseniz. D seçeneği, özellikle görme duyusu olmak üzere doğrudan duyu organlarımızı kullanarak bir miktarın ne kadar olduğu konusunda yargıda bulunmaktır. Öğretmenlerim, duyu organlarıyla yargıda bulunmak neydi? Evet, buna da Ömer hocanız algısal tahmin adını vermişti. Bunun adı da algısal tahmin. Şöyle kırmızıyla yazalım, iyice belirgin olsun. E seçeneği bir problemle ilgili zihinden hesap yapabilme yeteneğidir. Adı üstünde bu da öğretmenlerim zihinden yaklaşık hesap olarak ifade edilir. Sizden istediğim cevap bu anlamda C seçeneği olacaktır. Bir dahaki soruda görüşmek üzere.